Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Nehir'in rengarenk kırtasiye alışverişine bakacağız bugün. Neler aldıklarımızı sizlere göstereceğiz. Bakar mısınız arkadaşlar, rengarenk defterler var, kalemler var. Neyse ben susayım da Nehir anlatsın size.
Ben e, karar veremedim. İkisini de aldım çünkü çok güzeller size.
Evet, Nehir labubuları çok seviyor arkadaşlar. Labubu videomuz da gelecek. Onu aldığımız o heyecanlı açışımız da gelecek.
Evet.
Onun öncesinde anneciğim istersen ne yapalım biliyor musun? Ee, çantamızdan başlayalım. Nehir şöyle mürdüm rengi e, güzel bir çanta aldı arkadaşlar kendine. Çok bölmesi var. Not defterlerini gösterebilirsin anneciğim arkadaşlarına.
Bir,
Sonrasında da onu içine koyabilirsin.
iki, üç tane var.
Şuraya bakar mısınız? Nasıl not defterleri aldık. Nehir bir an önce artık okul başlasın istiyor. Çünkü hem öğretmenini hem arkadaşlarını çok özledi. Bunun yanında da bu güzel renkli malzemelerini de bir an önce kullanmak istiyor. Anneciğim e, bu çanta aksesuarsız olmaz değil mi? Bakın arkadaşlar şöyle gösterelim. Nehir'in N harfinde bir anahtarlık aldık ona. Şöyle taşlı.
Çok güzel.
Nehir benim gibi çok seviyor çünkü taşlı şeyleri. Ben de çok severim. Pırıltılı, taşlı, parlak şeyleri.
Takalım mı anne?
Hadi tak bakalım anneciğim çantana.
Evet.
Oldu. Çok güzel oldu anneciğim ya.
Evet.
Hadi bakalım. Ee, bu arada çantamızın bir de beslenmesi var. Biz bu şekilde bir kombin yaptık. Beslenmemiz de yeni bu sene. Her şeyde olduğu gibi bu sene beslenmemizi de yeniledik.
Şöyle.
Şöyle bakar mısınız?
Kelebeği.
Aman Allah'ım. Kelebekli kelebekli. Evet, bir de arkada ne görüyorum Nehir ben?
Beslenme örtüsü.
Beslenme örtümüz değil mi?
Evet.
Beslenme çantasının olmazsa olmazı.
Ben köpekleri çok ben köpekleri çok seviyorum, o yüzden köpekler.
Çok tatlı, evet. Evet, biz köpekleri çok seviyoruz. Ee, köpeğimiz de var biliyorsunuz Hira. Bir sürü bir sürü eşya aldık. Şuraya bakar mısınız? Rengarenk.
Arkadaşlar.
Hepsinde rengarenk seçtik. Evet, renkli çubuklar aldık. Nehir çünkü etkinlik yapmayı, hazırlamayı çok seviyor. Evde bana da çok güzel etkinlikler hazırlıyor, sürpriz resimler yapıyor.
Evet, ben seviyorum.
Görseniz benim dolabım onun yaptığı e, sürpriz hediyelerle dolu.
Şimdi ne yapalım anne? Bence ilk başta defterlerden başlayalım.
Hadi defterlerden bakalım. Kakibaralı. Evet, biz e, öncesinde etiketleme işlemini bitirdik arkadaşlar. Evet, bu şekilde kakibaralı e, kitap defter etiketlerimizi aldık.
Şöyle koyalım. Şimdi ilk başta e, bence şundan başlayalım.
Yapıştırdık. Hadi bakalım. Resim defterimizi Nehir biliyorsunuz ki her videoda da belirtir çoğunlukla. Pembe rengi çok sever. Pembe ve moru çok sever. Resim defterimizi koyduk anneciğim. Pembiş pembiş kızım çok güzel resimler yapacak bunlarla. Evet, başka? Ay şu defterlerin güzelliğine bakar mısınız Nehir? Bir an önce okul başlasa da kullanmaya başlasan anneme. Ne dersin?
Evet. Arkadaşlar bu arada okul e, için de bir video yapacağız. Değil mi anne?
Tabii okulun ilk günü de bir videomuz olacak. Arkadaşlarımızla karşılaşma videomuz olacak. üç ay oldu görüşmediniz.
Bakalım ne yapacaklar.
Biz yazlıkta olduğumuz için. Hadi bakalım şurada ödev e, dosyalarımız var anneciğim. Onları da göster.
Hangisinden?
İkisini de gösterebilirsin anneciğim. Ben Minnie Mouse'u çok sevdiğim için e, evet Nehir'e mutlaka her fırsatta Minnie Mouse'lu bir şey bulursam alıyorum.
Ben de baykuşları çok severim.
O benim tercihimdi arkadaşlar. Şimdi defterlerini göster bakalım hangi renk defterler aldık.
Mor.
Mor bir defterimizi aldık. Onları önüne koyabilirsin anneciğim.
Mor aldım.
Heh.
Turuncu aldım. Sonra yeşil, sarı.
Evet, daha derslerimizi belirlemedik anneciğim. Sadece etiket yaptık, ismimizi yazdık, şubemizi yazdık.
Sonra kırmızı.
Evet.
Ee, mor aldım bir tane. Bu müzik defteri.
Müzik defterimizi de mor seçtik. Şurada bak anneciğim, e, renkli dosya kağıtları var.
Evet, çok güzel.
Onları da ben çok seviyorum. Çok güzel çalışmalar yapabilirsin.
Yani.
Okulda da kullanabilirsin, evde de kullanabilirsin. Bunlar güzel arkadaşlar. Bunu A yüz bir'den aldık. Renkli fotokopi kağıtlarını. Hem fiyatı çok uygun diğer kırtasiyelere göre. Tavsiye ederim oraya bakmanızı.
Şimdi e, ben bunu koyuyorum o zaman.
Şu kenarda dursun anneciğim onlar istersen. Heh, orada dursun bir tane. Evet, bakalım. Aa, Nehir bir daha şu lavaboları gösterir misin? Oradan bana çok kötü bakıyorlar anneciğim. Bizi de göster, bizi de göster diyor.
Geliyor.
Evet, Nehir lavabo almaya gittiğimiz yerde gördü bunları. Çok sevdi. Zaten çok seviyor. Ama kararsız kaldı arkadaşlar. Krem rengini mi alsam, maviyi mi alsam? Ben de dayanamadım. İkisini birden aldım kızıma.
Evet.
Değişe değişe kullanacak. Hadi bakalım anneciğim.
Ee,
Gösterdiğimizi şu tarafa alalım anneciğim. Nehir çok sever böyle e, stickerları. Koy bakalım annem onu da.
şuraya koyayım. Sonra
Defterlerimizde de görmüşsünüzdür. Şöyle etiketlerin üzerine birer tane taktık biz.
bunu göstermiştim.
Not defterlerimizi göstermiştik anneciğim.
Ee, Faber-Castell'in böyle pastel boyasını aldık. Çok güzel.
Açıp gösterebilirsin istersen. Şu şekilde çıt çıtlı çanta şeklinde.
Ay, çok güzel kokuyor.
Bakalım şöyle yirmi dört rengini aldık. Bakın arkadaşlar hepsini tek tek etiketledik. Bu şekilde okulda kaybolunca kolaylıkla bulabiliyoruz. Değil mi anneciğim? Koyabilirsin anneciğim oraya şimdi.
<laughs> ee, sonra böyle hazır kitap kabı aldık.
Biraz sert kapanıyor ya. Hazır kitap kabı aldık. Nehir kırmızı ve sarı tercihinde bulundu. O şekilde istedi.
Bu arada arkadaşlar takım takım tutuyorum ama Beşiktaşlıyım.
<laughs> Babamız Galatasaraylı, kardeş takım.
Galatasaraylı değil.
Biz Beşiktaşlıyız anne kız, değil mi? Evet. Hadi göster bakalım anneciğim şimdi.
Galatasaraylı değilim ama öyle düşünmeyin.
<laughs> Şansa öyle gelmiş o zaman, değil mi?
Evet, keşke siyah beyaz olsaydı.
<laughs> Evet, öyle geldi şansa. Minik isim e, etiketlerimiz var. Oraya yazıp da kalemlerimizin üzerine tek tek yazıyoruz.
Bir tane daha aldık bu arada, çok güzel böyle.
Evet, çok güzel etiketlerimiz var.
Perili, hayvanlı aldık. Sonra böyle
Renkli çubuklarımız var. Bunlarla çok güzel çalışmalar yapılabiliyor arkadaşlar. Ee, tavsiye ederim almanızı.
Faber-Castell'in kuru boyası.
Evet, yirmi dörtlü kuru boya aldık çünkü Nehir çok seviyor e, resim yapmayı.
Sonra e, priz aldık.
Yapıştırıcımızı aldık anneciğim.
Çünkü okulda etkinlik yapıyoruz.
Evet. Şöyle ben, evet şöyle vereyim mi sana? Kırmızı kalemlerimiz var.
Yine tabii ki de kırmızı kalemle olmazsa olmazı.
Tabii ki on ikili aldık onu da.
Evet.
Şu sınav silgilerimizi gösterelim. Bizim en çok kullandığımız ki öğretmenimizin de tercih ettiği sınav silgileri. Bunlar iz bırakmıyor arkadaşlar. Bunları tavsiye ediyoruz. Bilen bilir zaten. Şunlara bakar mısınız? Şu, şu kurşun kalemler, soft renkler.
Ama en çok çok güzel.
Şurada Nehir'in elinde kaldırdığı morlar. Evet, çok güzel, çok seviyoruz.
Güzel.
Bunlar da fosforlular. Diğerleri çok güzel. Bayağı bir kalem almışız anneciğim biz sana.
Evet.
Şunları hatta açmıştık. Şöyle yine kakibaralı etiketlerimizi bu tarafa alalım.
Güzel. Anne. Seviyorum.
<laughs> Evet. Hadi bakalım göster anneciğim.
Sonra biz açmıştık e, Böyle.
Yine etiketlediklerimizden. Evet. Etiketledik hepsini.
Böyle böyle.
Şu kalem tıraşın güzelliğine bakar mısınız ya?
Çanta bu arada.
Çanta şeklinde soft renkleri var.
Şöyle açılıyor.
Çok güzel.
Buradan açıyorsunuz.
Nehir üzerindeki takıma da uydu biliyor musun?
Sonra
<laughs> Çok güzel görünüyor anneciğim. Ve bunları görünce ben hiç dayanamadım. Rengarenk uçlu kalemler. Nehir uçlu kalemleri de çok seviyor kullanmayı.
evet.
Şöyle yakından göster anneciğim. Çok tatlılar, şuraya bakar mısınız? Arkadaşlar evet, gördünüz mü? Daha e, karşımıza çıkarsa yine kırtasiye ürünleri, emin olun biz yine takviye almaya devam edeceğiz. Çünkü biz Nehir'le çok seviyoruz kırtasiye alışverişini, değil mi anneciğim?
Evet, çok seviyoruz.
Evet, nereden almıştık anneciğim biz bunları?
Biz bunu Zehir'den almıştık.
Zırhlı marketten aldık. A yüz bir'den de ben sadece şu e, dörtlü uçlu kalemi ve renkli fotokopi kağıtlarını aldım.
Evet.
E, A yüz bir, BİM ve Şok'ta da yine kırtasiye malzemeleri var arkadaşlar. Almak isteyenler oradan da alabilirler.
Aynı şimdi koyalım mı?
Hadi bakalım şimdi ne yapalım anneciğim? Bunu takmak istersen takarsın anneciğim diğer tarafa.
Labubu.
Çok seviyor. Derinsu da çok sevdi Nehir, değil mi anneciğim?
Evet.
O da hiç yanından ayırmıyor.
Yani yok.
Evet arkadaşlar, yaptığımız kırtasiye alışverişini gördünüz. Birbirinden güzel ürünlerimiz vardı. Çok severek aldık hepsini. Nehir hepsini size gösterdi tek tek. Çantasına koydu. Şöyle dön bakalım bir anneciğim. Oh, labubumuzu taktık. Pırıltılı anahtarlığımızı taktık. Beslenmemizi aldık. Haydi bakalım okul yoluna.
Görüşürüz anne.